Herkese merhaba. Arkadaşlar logaritmalı eşitsizlik çözmeye devam edelim. Mesela logaritma, şu gıcıklardan yapalım. 1 bölü 3 tabanında x eksi 2 küçük eşit olsun eksi 2'ye. Ne yapacağız burada? Bir kere buradaki gerizekalı 1 bölü 3'e dikkat edeceğiz. Çok tehlikeli, 0 ile 1 arasında eşitsizlik yön değiştirir. Aman haberiniz olsun. Sonra şu eksi 2'yi burada bir artistik yapayım size, bakın. Logaritma 1 bölü 3 tabanında yazmaya çalışıyoruz ya bu eksi 2'yi. Bunu bozmamak için 1 bölü 3 üzeri eksi 2 yazabilirim. Hönk diye bakan hatırlamayan arkadaşlar için logaritma a tabanında a üzeri x. Neye eşitti biliyor musunuz? Bu x başa düşerdi. Tamam mı canımcığım? Logaritma a tabanında a olurdu. Bu da zaten 1. Zat-ı alileri x'e eşitler. Şaşırmayın yani. Eksi 2 nasıl oldu da buna eşit oldu? Olur bal gibi. Peki diğer tarafta ne var? Logaritma 1 bölü 3 tabanında x eksi 2 var. Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir kere x eksi 2'yi gördük değil mi? Ve burada 1 bölü 3 üzeri eksi 2 logaritması alınan değerler. Şimdi burada x eksi 2'yi gördünüz. 1 bölü 3 üzeri eksi 2'yi de gördünüz. Kırmızıyla yapayım. Arkadaşlar bakın bu küçük eşitti. Burası büyük eşit oldu. Niye biliyor musunuz? Hep bu adamın yüzünden. Hep bu adamın yüzünden. Çünkü bu 0 ile 1 arasında olduğu için eşitsizlik yön değiştirdi. Ne oldu son durum? X eksi 2 büyük ya da eşittir neden? Bu da 3 üzeri eksi 1 9 yapar. Değil mi? Demek ki x büyük eşittir neden? 11'den. Biraz daha farklı bir soru yapalım. 1 küçük olsun. Şöyle 3 tane terimli logaritma. 3 tabanında x artı 1. O da küçük eşit olsun 2'den. Hadi bakalım buyurun buradan yakın ne yapacağız? Tabii 1 logaritma 3 tabanında log 3 tabanında 3 demektir. Küçüktür log 3 tabanında x artı 1 küçük eşittir 2 için ne yazacağız? Log 3 tabanında 3'ün karesi. Yani 9. Eşitsizlik geldi. Korkacak bir şey yok çünkü tabanımız birden büyük bir sayı. O yüzden 3 küçüktür x artı 1'den. O da küçüktür 9'dan. Yani 2 küçüktür x'ten. Her taraftan 1 çıkarttım. O da küçüktür 8'den. Tabi buralar küçük eşit değil mi? Bu da çözüm aralığımız. Bir başka soru.
Köklü yapalım. Mesela bir fx fonksiyonu tanımlayalım. Fx fonksiyonu arkadaşlar karekök içinde 1 eksi logaritma 2 tabanında x artı 3 olsun. Soru ne? En geniş tanım aralığı nedir? En geniş tanım aralığı. Bir kere ne olmalı? Bu kökün içi negatif olamaz. Yani kökün içinde ne var? 1 eksi log 2 tabanında x artı 3 büyük ya da eşit 0 olmalı. Bunu anneannem bile biliyor. Bunu herkes biliyor. Peki burada şu log 2 tabanında x artı 3 yalnız kalırsa ne olur? Diğer tarafa attık. Eksi 1 oldu. Eksiyle çarptığımızda eşitsizlik yön değiştirdi. Küçüktür 1'den. Devam edelim. Log 2 tabanında x artı 3 küçük eşittir 1. 1'i şöyle düşünelim. Log 2 tabanında 2 diye düşünelim. Şimdi eşitsizliği patlatalım ama dikkat edin bakın bu 2. Korkulacak bir şey yok bu yüzden. X artı 3 yön falan değiştirmez. Küçüktür neden? Küçük ya da eşittir 2'den. Tabii ki bu arkadaş sıfırdan büyüktür. Buradan ne geldi? Eksi 3 küçüktür x'ten. O da küçük eşittir eksi 1'den geldi. Demek ki eksi 3 ve eksi 1 kapalı aralığında bu arkadaş tanımlı. Başka bir tane yapalım. Son soru olsun. 5 tane logaritma x 10 tabanında x küçük eşittir logaritma x üzeri 4 artı 1 eşitsizliğini sağlayan kaç tane x doğal sayısı vardır? Kaç tane x doğal sayısı vardır? Bunu sağlayan x doğal sayılarını bulalım birlikte. Evet, başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar üfürmeye bakın. Bu 5'i x'in tepesine geldiği yere geri gönderiyorum. Logaritma x üzeri 5 oldu burası. Küçük eşittir. Bu çarpım ya. Bu arada bu 1 değil. Evet 1. Şimdi bir yerine ben size log 10 yazsam şaşırır mısınız? Çünkü log 10 tabanında 10 demektir bu. Log 10 tabanında 10 1'dir. Log 10 1'dir. Bu toplam da şöyle ifade edilebilir mi acaba? Logaritma x üzeri 4 çarpı 10. Yani bu çarpımın logaritmasıymış da toplam diye ayrılmış gibi düşünüyorum.
Peki. Zaten tabanım 10 biliyorsunuz. Taban 10 olduğu için korkacak bir şey yok. Bu değer ve bu değer. Nasıl düşüneceğiz? X üzeri 5 değeri, değil mi? Eşitsizlik yön değiştirmez. Küçük eşittir 10 tane x üzeri 4'e. Buradan ne gelir? X küçük eşittir 10'dan. Tabii en baştan bildiğimiz bir şey var arkadaşlar. Bu x değeri kesinlikle nedir? Kesinlikle nedir? Pozitiftir. Negatif bir sayının logaritması alınmaz. O zaman bu iki şartı sağlayan değerler neler? Çözüm kümesi eşittir neler? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tam 10 tane değer sağlar.